2006 yılı itibariyle Türkiye'de GSM operatörlerinin online kontör transfer işlemlerine izin verildi. O günden bugüne yenilikçi anlayışı ile parça kontör sektörünün ilklerinden olan Kral Kontör, parça kontör satış sistemi projesinde SağClick'le çalıştı. Hedef, Kral Kontör bayilerinin kolay kullanım arayüzüyle desteklenmiş, hızlı ve güvenli olarak işlemlerini gerçekleştirebilecekleri bir platform yaratmak, Kral Kontör operatörleri için ise işlem ve denetimlerin dinamik bir şekilde yürütülebileceği bir yazılım geliştirmekti. İlk olarak Kral Kontör bayilerinin kontör siparişi işlemlerine girip bu işlemlerini yönetebilecekleri bir yapı oluşturuldu. Online ödeme ve kredi açma modülleriyle geliştirilen sistem sayesinde Kral Kontör bayileri işlemlerini günün herhangi bir saati bekleme veya takılma olmaksızın yapabileceklerdi. Detaylı raporlama, yetkilendirilebilir kullanıcı hesapları ve bildirimleri, pratik hale gelen site içi mesajlaşma modülleri de eklenerek sistem son testlerin yapılması ile beraber yayına girmiş oldu. Projenin hayata geçişi sonrasında Kral Kontör, bayilerine sunduğu kaliteli hizmetin devamlılığını SağClick tarafından sağlanan sunucu hizmeti, veri güvenliği, yedekleme ve bakım onarım desteği ile garanti altına aldı. Ayrıca yayın süreci boyunca yapılan geliştirmeler ile sektörün en yenilikçi firmalarından biri olarak yoluna devam etmektedir.